Çok yaklaştılar ya. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? İç iç. Son yudumlar. Tadını çıkar. <laughs> Şimdi bir dakika. Buradan açık açık duyuralım. Geri döndük. Zaten hiç gitmemiştik. Avcıyı avlamaya gelenler avlandılar. Şampiyonluk hesabı yapanlar bir daha düşünsün. Yo, ben Vedat Muriç'in kaç metreden attığını hesaplıyordum. Yol eşittir hız çarpı zamandan. Yine nereden baksan Rize'den vurmuş adam ya. <laughs> beş gol bir asist. Var mı arttıran? Sörloth. altı gol üç asist. Falcao. Takımdan ayrı düz koşu. Papiss Cisse var, Jahovic var. A- ayıp olur ya. Ama Falcao büyük maçlarda bize çok büyük katkı sağlayacak. Mesela Rize Spor. Bir de İrfan Can Kahveci var. Aynı anda birçok kaleye gol atabiliyor. Ya ne güzel öne geçiyoruz. Sonra bir son dakika golü. Yarım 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 dinliyoruz. Şu şarkıyı bir tam dinleyemedik ya. Şampiyonluğa yürüyoruz dedik. Resmen yürüyoruz. Biz şapkamızı önümüze koyacağız, düşüneceğiz. İyi iyi, düşünmeye devam. Biz orada fark açarız zaten. Arkadaşlar puan farkına çok güvenmeyin. Bir söz var bilirsiniz. sekizde kapanır, on sekizde. Bir haberi mi kaldı? Dedim ama uyardım. İneceksin oradan dedim. Tutunamazsın dedim. Örnekleri var dedim. Vakti geldi. O hafta bu hafta. Hazır mısın Trabzon? Biz birinci siz ikinci diyorsun. Niye, hadi bakalım. Sonra Galatasaray'la Beşiktaş'ta gelir zaten. Kendi aramızda kapışırız. Hadi bakalım. Merhabalar arkadaşlar. Selamun aleyküm. Siz hayırdır ya? Bir yere mi gidiyordunuz? Demişler ki onlar düşüyor. Lig daha yeni başlıyor. Allah razı olsun sizden. <laughs> Sivas, yandan yandan yaklaşıyorsun. Fark etmedim sanma, İstanbul takımlarından kaçarken İstanbul'un yarısı Sivaslı. Kimden kime kaçıyorsun acaba? Bu hafta olmaz, öbür hafta olur. Benim olacak o liderlik koltuğu. Çıkacağım üstüne, açacağım farkı, açacağım farkı. Az kaldı. Lig değil Kurtlar Vadisi ya. Biz ne ara altıncı olduk ya? Daha geçen liderdik, şahitlerim var. Bu nasıl lig ya? <laughs> Ne haber? Yeni liderinizden hepinize selam. Seyir zevkimizle karşınızdayız. Bu sene şampiyonluk kupasını İstanbul'un dışına çıkaralım diyoruz ya. Biz ne diyoruz? Biz bile olsak kupa İstanbul'un dışına çıkmış olur zaten. Başakşehir çok uzak. Sen de az lider değilsin ha Avrupa grubunda. Helal olsun valla. Ya şimdi Avrupa'da lider olmak başka. Ülke puanı deyince bir biz geliyoruz akla. Bir de çok sakat var. Çok sakat var. Takımın yarısı sakat. Siz bu süreci nasıl atlattınız ya? Puan kaybederek. E kaybettik ya ya. Bir hafta daha kaybedeceksiniz. Niye? Bizle oynuyorsunuz. Gol atamıyoruz ya. Gol şart. Moses forvet oynayınca Muriç'in kıymetini anladık. Bizde kimse oynamadığı için daha kimsenin kıymetini anlayamadık. Falcao kral diye getirdik, prensesler gibi yaşıyor. Ama dedik birlikte iki kral olmaz dedik. Kral var yatar, kral var atar. Hem gol atar hem tweet atar. Bize kötü diyen puan tablosuna bakar. Ve der ki bu Sivas çok can yakar.
Siyah saçın dolan dolan, boynumda kurbanın olam.
Rabbim bu hafta verdikçe veriyor, verdikçe veriyor ya. Fener'i yenmişim, on beş puanlık maç yapmışım, haberim yok. Arkadaşlar şampiyon olmam bu kadar istiyorsanız haftaya olayım. He? <laughs> Ya hadi biz yorgunduk. Tur atladık Avrupa'da. Biliyorsunuz son otuz ikiye kaldık. Biz yorgunduk da siz nasıl kaçırdınız bu fırsatı ya? Niye Avrupa'da yenilince yorulmuyor musun? Yoruluyorsun. Çok yoruluyorsun. P S G maçında uyuyan devi uyandıralım diye oyuncu değişikliği yaptık. Uyuyan Selçuk'u uyandırmışız. Çok bir şey değişmedi yani. Sonra lige döndük. Ne güzel yeniyorduk. Son beş dakika Ankara'nın gücünü kim doksan yaptı ya? E Malatya'ya da oldu aynısı. Ama onu Sergen ayarladı. Sergen son dakikaları sever bilirsin, oynarken de yapıyordu. He doğru. Sergen attı, şampiyonluk geldi. yüzüncü yıl son dakika. Sergen sever. Ve herkes öldürür sevdiğini. Rodallega gibi. Yine de Güven Yalçın gol yollarında çok etkiliydi ya Malatya'nın. Ya sahada iki tane golcü vardı. Bir Fuma, bir de Jahovic. El alemin topçuları atıyor ya. Muriç'e nazar değdirdik biz. Max Kruse, Min katkı. Bu tepkisizliğe tepki göstereceğiz. Lig zaten bir garip. Puan kaybettikçe yarışa dahil oluyorsun. Sivas'ın kışı sert olur dedik. Fener'e bakın, ona göre gelin. Kurt kışı atlatır ama yediği ayazı unutmaz. Lig daha yeni başlıyor. Ha desene o zaman haftaya galibiyetle başlıyoruz. Kadıköy'de. Fark etmez. Göreceğiz. Girin birbirinize. Tam bir kaos. Yalnız uyarayım, kaos bize yarar. Sen ne dinliyorsun ya? Şampiyonlar Ligi müziği. Kulak aşinalığı olsun. Gidince yabancılık çekmem. Dinler misin? <laughs> Yok. Yeni dinledim, sağ ol. Git de gör. Arkadaşım o dişleri söktüreceksin. Bak o, o dişleri söktürecek. Zaten yoktu sende. Ya tamam, sezon sonu tekrar taktırırız biz. İtiraz etme, söktüreceksin. Totem bozuldu ya. Totem değil, kimyan bozulmuş senin. Ama iki haftadır puan kaybediyoruz biz. He olur aynısı. Bunlar kendi aralarında kavga ederler. Bir bakmışsın senin liderlik gitmiş. <laughs> Daha neler göreceğiz. İyi de beş yedik beş. Yani çok da iyi başlamıştık biz maça. Yalnız nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğin önemli. Biz ne birinci dakika gol atanlar gördük. Ne oldu? Ne yapalım, ilk dakikadan tanıyamadık hakemi. Gerçi son dakikada tanıyamadık. Vedat'ın golünü göremedi. E Vedat'ın elini de görmedi ama. Siz kalecinize dua edin. Ediyoruz zaten. Çok şükür atanımız da iyi, tutanımız da. Milletin tutanı nasıl iyi böyle ya? Bizim Karius kaleye gelmeyen de yiyor. Kalemizi bulan şut sıfır, yediğimiz gol bir. Bu nasıl kaleci ya? Sergen adam eder onu ya. Saçlarını da arkadan bağlıyor. At gibi. <laughs> Tamam işte Sergen anlar onun dilinden. He doğru. Sergen hepinizin dilinden anlayacak. beş hafta üst üste galibiyet. İyi bari bizimle altıncı hafta karşılaşıyorsunuz. Belki altı olur. altı olmaz ya. Olur, niye olmasın? Onu mu diyoruz biz? Biz onu mu konuşuyoruz? Pişt.
Ne haber? Bittim sandınız değil mi? Sen yine ne ara geldin de bir üste çıktın ya? Ben bu sahneyi yaşadım. Dejavu bu. İlk yarı yaşadık biz bunu. İşte maçın tekrarını istiyordunuz ya. O hafta bu hafta. He, ne yapacaksınız? Bizi yenip yeniden havaya mı gireceksiniz? Sizi zaten yeneriz de havaya gireceğimiz maç başka. İki hafta var. Havaya girmek. Rıdvan Dilmen'in bir sözü vardı ya. Neydi o? Dejavu demiştir. Bu maç tekrarı nasıl ediliyordu? Etmiyorlar ki. Rövanşını oynuyoruz. Hiç öyle puan hesabı yapmayın. Lider biziz. Ve bir Sivas atasözü der ki...
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.